Doldum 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 her gelene patladım Sevdim yanlış yapmadım delikanlı vardıysa Ne oldum ne oldum neydim ne oldum kimlere ispatladım Biri çıksın söylesin delikanlı kaldıysa Nasıl bir evredeyim müdahale edebileyim ben bu huzuru ben ele yiyor. akşama kadar yemedim Gece nefes alamadım ailesiz kalamadım çok basit Bir kişi yeter neden herkese bir kaşarlık farkında değil bile millet Emin olsun duramadım da içine itildim bizzat hayallerim tarafından Doldum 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 her gelene patladım Sevdim yanlış yapmadım, delikanlı vardıysa. Ne oldum ne oldum neydim ne oldum kimlere ispatladım? Biri çıksın söylesin delikanlı kaldıysa. Beni deli eden seni akıllandırdı. Hiçbirinin önemi yok bize hatır saldırdı ne kurşun kalem ben satır ardında Canı yakıyor hayat canı Sıkıntı güvenlikle alakalı Bir laf anlamasan şarkılar söylesen ne alkışlar Kimin için ölüm hepimiz için Doldum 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 Her gelene patladım Sevdim yanlış yapmadım Delikanlı vardıysa Ne oldum ne oldum neydim ne oldum Kimlere ispat so let's see